Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Baldis Basics, zaten adını biliyorsunuz. Şimdi hangi mod oynasak normal. Sakız çiğniyorum bu arada. Abim hadi. PC'den oynamıyorum arkadaşlar. 4 ne Allah? 13 7 4 daha 5 6 5 6 7 8. Dur lan. Ananı avradını ya. Baldi geçebiliyor mu buradan? Ne diyorsun lan it oğlu it. Imk keli seni. Ha tamam bitti. Run. Ananı avradını. La git. İt oğlu it. Allah belanı ya. Geldim. Ben niye böyle gidiyorum lan? Git abi git git git. Allah. Ağzına jumpscare ağzına sıç. Alan hikaye modu. Ne diyorsun lan? Ne haber la ımk keli? Bu arada arkadaşlar daha fazla Baldis Basics videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atın ve bu kanala abone olun. 9 artı 3 10 11 12.
10'dur. 7 artı 3. Daha demin 8 demiştim ve naneyi yemiştik. Yokla. 7 artı 3. 8, 9, 10. Bu da 10. Oo, çıkış senin. Şuraya dursun ki arkadaşlar videoyu bitireyim. Bunu salla abi, salla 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 salla. Salla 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 salla. Arkadaşlar burada videoyu bitirmek zorundayım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.